Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz memur ve emekli zammı ile ilgili başlıklara bakıp detaylara hemen geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoları paylaşmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Evet, memur ve emekli zammı ne olacak? Öne çıkan formüller. Milyonları ilgilendiren memur ve emekli maaş zammı yarın açıklanacak. Enflasyon verilerinin ardından belli olacak. Zam için refah payı seyyanen ve oransal olmak üzere masada üç formül yer alıyor. Emeklilere kademeli zam yapılması bekleniyor. Haberimiz N T V'den canlı olarak dokuz kırk altı itibariyle bugünün haberi sıcağı sıcağına sizlerle paylaşacağım. Evet. dört milyon üzerinde memur, on altı milyona yakın emeklinin Temmuz maaş zammı yarınki enflasyon rakamlarıyla netleşecek. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklayacağı altı aylık enflasyona göre memur ve memur emeklilerine, emeklilerine toplu sözleşmeye bağlı ikinci altı ay zammına ek olarak verilecek enflasyon farkı da ortaya çıkacak. Evet, sabahtan Hazal Ateş'in haberine göre maaş zammında refah payı seyyanen ve oransal olmak üzere üç seçenek ön plana çıkıyor. Memurlarda yukarıya doğru yapılacak artış farklılaşırken emekli aylığında kademeli bir artış söz konusu olacak. Zamlı maaş ve aylıklar Temmuz ayı ile birlikte ödenecek. Merkez Bankası Haziran ayı piyasa katılımcıları anketine göre geçen ay yüzde iki nokta kırk dokuz olan Haziran ayı TÜFE artış beklentisi yüzde iki nokta seksen bire çıktı. Cari yıl sonu TÜFE'deki artış beklentisi de yüzde otuz sekiz nokta elli beş olurken on iki ay sonrası için artış beklentisi yüzde otuz nokta altmış beşe yükseldi. yüzde otuz otuz beş zam bekleniyor. yüzde yirmi civarında beklenen enflasyon farkına asgari ücrette olduğu gibi refah payı eklenirken S S K, Bağkur emeklisine yaklaşık yüzde otuz otuz beş zam bekleniyor. En düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya çıkarılması, emekli aylıklarına refah payı eklenmesi ve kademeli zamma ilişkin teklif de hızlı bir şekilde yasalaşacak. Seyyanen artışa bakalım. Maaş zammında diğer seçenek de oransal olarak yükseltmek yerine seyyanen artış olup en düşük memur maaşına on bin lira seviyesinde seyyanen artış yapıldığında aile yardımı dahil en düşük maaş yirmi iki bin liraya çıkarılacak. Memurlarda yukarıya doğru yapılacak artış da farklılaşacak. En düşük maaşın üzerinde ücreti olanlarda kademeli bir artış söz konusu olacak.
Emekliye kademeli zam. En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira olurken zam kök maaş üzerinden yapılacak. Kademeli maaş artışı bu kök aylıklar üzerinden yapılacak. Örneğin kök aylığı üç bin beş yüz liranın altında olanlara elli, üç bin beş yüz beş bin beş yüz lira arasındakilere yüzde kırk beş, beş bin beş yüz yedi bin beş yüz lira arasındakilere yüzde kırk, yedi bin beş yüz on bin lira arasındakilere yüzde otuz beş gibi azalan oranda bir zam belirlenecek. Yapılan zam sonrası kök aylığı yedi bin beş yüz liranın altında kalanlar yine yedi bin beş yüz lira aylık almaya devam edecek. Kademeli artış prim günü ile emekli aylığı arasında ortaya çıkan farkı telafi edecek. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü haberimiz burada sona eriyor. Bir dahaki sıcak haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.